Restorasyon, tarihi binaların, eserlerin veya alanların orijinal durumlarına getirilmesi amacıyla yapılan müdahaleleri içerir. Ancak bu süreçte belgeleme adeta bir kılavuz görevi üstlenir. Belgeleme, restorasyonun başlangıç noktasını oluşturur. Eserin mevcut durumu detaylı bir şekilde kaydedilir. Böylece restorasyon süreci öncesindeki durumu net bir şekilde bilinir. Tarihi ve kültürel değerlerin korunması açısından belgeleme kritiktir. Yapılan müdahalelerde eserin orijinal özellikleri korunmalıdır ve belgeleme bu değerleri koruma noktasında rehberlik eder. Belgeleme restorasyon sürecinde yapılan değişikliklerin etkisini değerlendirmek için bir araç olarak kullanılır. Restorasyonun başarısını ölçmek ve gerektiğinde ayarlamalar yapmak için belgeleme verileri çok değerlidir. Ayrıca belgeleme gelecekteki nesillere bir miras bırakma amacını taşır. Restorasyon sürecindeki adımlar dokümantasyon sayesinde gelecek kuşaklara aktarılabilir. Bu da tarihi ve kültürel bilginin devamlılığını sağlar. Sonuç olarak restorasyonda belgeleme, eserlerin ve yapıların geçmişten geleceğe uzanan hikayelerini koruma ve paylaşma sürecinde kilit bir rol oynar.